Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca gizemleri part biri çekiyorum. İlk önce kuaföre giriyoruz. Arkadaşlar şimdi kuaföre geldik ya. Şuradaki karakterler var. Nerede onlar? Aynen. Bir dakika. Ha, bunlar benim karakterlerim. Bir dakika. Onlar bir gelsin. Hı. Arkadaşlar bu karakterler var ya mesela e, şunu oturtturalım. Robotu oturtturalım. E, şu kızı da çekelim. Bir de bunu oturtturalım. Mesela bunu bu saç modelini yapabiliyorsunuz. Gör, gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, mesela bunu boyayabiliyoruz da. Bakın. Ben bunu pembeye boyayacağım. Hiç sevmediğim bir renk. Bakın. Bu şekilde olabiliyor hepsine. Bakın bunu da deniyoruz. Bu da aynı şekilde. Bunu da kırmızıya boyayacağım. Bu şekilde buna e, şu saçı deneyeceğim. Yakışacağını düşünüyorum. Iy, tipe bak. E, bunu da mor yapacağım. Yani arkadaşlar bu da böyle bir gizem. Böyle olabiliyor. E, bu karakterlere de saç yapılıyormuş. Ben bunu ilk defa öğrendiğimde şaşırmıştım. Şimdiki diğer gizemimize geçelim. Ve arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz. Ve arkadaşlar ben buraya geldim. Neredeyim ben? Kendimi bulayım. Hı. Buraya geldim gördüğünüz gibi. Şimdi ve bu yeşil tuşa basıyorum. Burası kale oluyor. Burası yani çok büyük bir gizem değil arkadaşlar. Şimdi sıradaki gizemimize geçelim. O da güneşle alakalı. Arkadaşlar şimdi gözlük olan herhangi bir yere gidiyoruz. Benim evimde kendi gözlüklerim olduğum için evime giriyorum. Siz başka yerlere de girebilirsiniz. Ve arkadaşlar kendi evime geldim. Buradan böyle bir gözlük alacağım ve güneşi aynen bir dakika balkona. Şimdi e, havuzu terasımıza çıkalım, orada iyice görün. Arkadaşlar güneşe bizim taktığımız her şeyi takabiliyorsunuz. E, mesela şapka falan da takabiliyordu sanırım. Yanlış bilmiyorsam benim şapkalarım nerede? Bir dakika, mesela şu tokayla e, bu tokayı değil de şu ikisini götürelim arkadaşlar. Bunu koyacağım. Aynen bu ikisini götürelim. Bakalım güneşe bunlar da takılabiliyor mu? Gözlük takıldığını biliyordum. Ama bunlar takılıyor mu merak ettim. Ama her şey takılıyordu hani. Yok arkadaşlar, güneşe bu şekilde ta, bu tarz şeyler takılmıyormuş. Ve arkadaşlar sıradaki gizemimiz için de buraya giriyoruz. Ve şuradaki tablolardan birinde olması lazımdı. Nerede o? Ha arkadaşlar buradan bu küreyi alacağız. Bir dakika, şurada ne var? Kıyafet mi? Neyse. Çok boş yapmayayım. Şimdi arkadaşlar üst kata gideceğiz. Evet şimdi yukarıya geldik. Ee, şimdi buralarda bir şey olması lazım. Nerede o? Evet bu. Şimdi ben de kendim geleyim. Tövbe estağfurullah. Hayalet çağıracağız. Neredeyim? Arkadaşlar şimdi bunu bunun üstüne koyuyoruz. Ve birazdan elektrikler gidecek. İyi izleyin. Tövbe tövbe estağfurullah. Sen de diğer elime geç. Arkadaşlar olmaya başlayınca başlatsam ama oluyor sanırım. Oluyor. Evet. Hadi ol artık, yeter. Video uzadı senin yüzüne. Bir de hala bekliyorum arkadaşlar. Bakın olmuyor. Yani olacak ama biraz elbette geç oluyor. Ne zaman? Hadi. Ben o hayaleti bir ara psikopattım. Evimde besliyordum o hayaleti. Bundan çıkan hayalet ama çok tatlı bir hayalet. Bekle gelin. Gelsin siz de görün. Hala bekliyorum. Arkadaşlar gece yaptım ve yine hala bekliyorum. Ol artık ol, yeter, bıktım senden.
Bunun olması için böyle her yer ışıklar gidiyor. O hayalet geliyor, sonra ışıklar tekrardan açılıyor arkadaşlar bunları ayırdığımızda. Ama daha olmadı. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra Almanya'ya gidiyorum videosu gelecek. Ve ben bu evde, yani Almanya'daki evimmiş gibi bu evde bir iki ay kalacağım yani. Burada videolar gelecek. Hem ben bu eve çok taşınmak istiyordum ama minik bir ev olduğu için taşınamıyorum. Çünkü ben Leia, Lina üçümüz bu eve sığmayız. Ve bu mutfak benim hayalimdeki mutfak o kadar güzel ki anlatamam. Bu dolap niye böyle? Allah Allah. Oyuna cin mi girdi? Tövbe tövbe. Neyse. Ya hadi bekliyorum artık. Ol ol. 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 Arkadaşlar bu biraz geç olacak sanırım ama bunu zaten biliyorsunuzdur. O yüzden bu video başına uzatmayacağım. Bir gizemli işte buradan çıkardım böyle krampet evi. Neyse arkadaşlar video buraya kadar da kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Öptüm, bay bay. üç abone olmam için bana destek olursanız sevinirim.